Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Klipleri kanalı sizler için muhteşem dizimiz olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Serdar karakterine can veren Çağlar Ertuğrul'un kamera arkası set görüntülerinden ve özel hayatından paylaştığı en özel görüntülerden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.